Bir deftere yazılan ve her gün tekrarlanan pozitif, bireysel ve şimdiki zaman diliminde yazılmış olumlamalar bilinçaltı ve bilinçli zihin arasında bir köprü görevi görür ve kendi potansiyelinizi keşfetme sürecinizi hızlandırır. Sonuç olarak hedeflerinize doğru hızla ilerlemeye başlarsınız ve eş zamanlı olarak onlar da size doğru çekilmeye başlar. Tüm arzularınızın çok kısa sürede tezahür etmesini sağlayacak çok basit bir yöntem var. Bunun adı günlük hedef belirleme tekniğidir. Bugün sizlere bu muhteşem teknikle tüm arzularınızı nasıl daha kolay tezahür ettirebileceğinizi anlatacağız. Geliştirebileceğiniz en önemli ve yararlı alışkanlıklardan biri budur. Yıllar boyunca bunu öğrettiğim sayısız kişinin de söylediği gibi bu yöntem inanılmaz etkilidir. Ben de kendi yaşamımda aktif olarak kullanıyorum. Günlük hedef belirleme sanatı çok basittir. Hedeflerinizi yazmak için sıradan bir okul defteri gibi defter alın ve hayatınızın geri kalanında bu defteri elinizin altında tutun yeter. Her sabah güne başlamadan önce defterinizi alın ve eski sayfalara bakmadan yeni bir sayfa açarak en öncelikli 10 ila 15 hedefinizi yazın. Bu hedefleri yazarken şimdiki zamanda sanki onlar gerçekleşmiş gibi yapın. Örneğin şu kadar para kazanıyorum. Şimdiki zaman diliminde olması çok önemlidir. Şu kadar para kazanacağım demeyin ya da şu tarihe kadar para kazanacağım, şu arabayı alacağım, şu kiloya düşeceğim demeyin. Tüm bunlar hatalı olumlamalardır. Bilinçaltınız yalnızca şimdiki zamanda ve pozitif komutlarla harekete geçer. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç ay içinde kilo vereceğim gibi bir hedef yazmak yerine bu ay sağlıklı bir şekilde kilo veriyorum demelisiniz. Ne istediğiniz ve ne zaman istediğiniz konusunda ne kadar spesifik olabilirsiniz ve pozitif olumlamalarınız şimdiki zaman diliminde ve ben kelimesiyle başlarsa bilinçaltınız üzerinde etkisi o kadar güçlü olur. Bu şekilde yazılan ve ifade edilen hedefler beklenti ve çekim yasasını harekete geçirir ve sizin için neyin mümkün olduğuna dair yeni inançlar geliştirmenize neden olur. Ayrıca bu olumlamalar enerjinizi artırır ve yaratıcılığınızı da harekete geçirir. Bir yere yazılan ve her gün tekrarlanan pozitif, bireysel ve şimdiki zaman diliminde yazılmış olumlamalar bilinçaltınızı ve bilinçli zihin arasında bir köprü görevi görür ve kendi potansiyelinizi keşfetme sürecinizi hızlandırır. Sonuç olarak hedeflerinize doğru hızla ilerlemeye başlarsınız ve onlar da size doğru çekilmeye başlar. Finansal hedeflerinize ulaşmanın en güçlü yollarından biri de imgeleme gücünüzü kullanmaktır. Bu hedeflerinize ulaşmak için yapacağınız şeyleri gerçekten yaptığınızı görmek anlamına gelir. Görselleştirme bilinçaltınızı harekete geçirir ve zihinsel potansiyelinizin kilidini açar. Aslında hedeflerinize ulaşmak için sürekli bir fikir ve enerji akışı almaya başlarsınız. Zihninizdeki resim ne kadar net olursa bilinçaltı zihniniz ve bilinçli zihniniz onu gerçeğe dönüştürmek için o kadar hızla çalışmaya başlar.
Görselleştirmelerinizin ne kadar hızlı gerçeğe dönüşeceğini belirleyen 4 faktör vardır. Bunlardan ilki görselleştirmenin uzunluğudur. Yani istediğiniz şeyin görüntüsünü zihninizde ne kadar süre tutabilirsiniz? İkincisi görselleştirmenin sıklığıdır. Gün boyunca görüntüyü ne sıklıkla zihninizde tutuyorsunuz? Üçüncü faktör ise görselleştirmenin yoğunluğudur. Zihninizde tuttuğunuz imgeyle duygularınızı ne kadar ilişkilendirebiliyorsunuz? Ve görselleştirmenizin gerçeğe dönüşme hızını belirleyen dördüncü faktör ise imgelemenin canlılığıdır. Zihninizdeki görüntü ne kadar net? Bu alanlardan biri veya birkaçı üzerinde çalışarak hedeflerinizi gerçekleştirme hızını artırabilirsiniz. Görselleştirmenin uzunluğunu artırarak ya da hedefinizi gün boyunca daha sık görselleştirerek sıklığını artırabilirsiniz. Daha fazla duygu üreterek zihinsel imgenin yoğunluğunu artırabilir ya da imgenin netliğini ve canlılığını artırabilirsiniz. Ama en iyisi dördünü de uygulamaktır. Hedeflerinizin görüntüsünü zihninizin ekranında tekrar tekrar oynatın. Hedeflerinizi ne kadar çok görselleştirir ve bir gerçeklik olarak görürseniz, hedefinizi o kadar yoğun bir şekilde arzulayacaksınız. Ne kadar çok isterseniz başarısızlıktan, reddedilmekten ve hedeflerinizin peşinden gitmenin getirebileceği olası kayıplardan da o kadar az korkarsınız. Yaratıcı görselleştirme, hedeflerinizin ulaşılabilir olduğuna dair inancınızı derinleştirir, özgüveninizi artırır, cesaretinizi güçlendirir ve kendinize olan inancınızı artırır. Arzu ettiğiniz geleceğin görüntüsünün zihninizde ne kadar sık tekrarlandığını görmek o kadar durdurulamaz hale getirir. Finansal özgürlüğe ulaşmak için görselleştirme gücünü nasıl kullanacağınızı anlatan bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup ve katıl butonlarına tıklayarak bizlere destek olmayı unutmayınız.